Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben Roblox diyordum. Super Bear Adventure'da sıfırlanma hesabımı en iyisinde sizlerle beraber Obby'yi bitirmeye çalışacağız. Bu video 21 dakika sürene kadar olacak. Yani bir videom çok uzun sürmüş. Bir tane sandık açalım. İlk olarak kırmızı şika. Çikolata gölde. Üçüncü olarak bir olarak sakallı Noel. Sakallı Noel. Sakallı mı? Buraya herhalde. Evet. Yeni bir karakter dizelim mi? Ne bu gelir? Şöyle alalım. Hatta bütün geleni bir takalım. Bunu takalım. Bu da takalım. Normal boş ver böyle. Bu ne lan? <laughs> Daha sonra daha uyumlu bir şey mi yaparım? <gasps> Aklıma çok iyi bir şey geldi. Ha? Bunun gibi. Her rengine de bakayım. Noel Baba normal ten renginde olur. Böyle mi oldu gerçek hayatta? Gerçek görünmez yapsak? Oo. Gerçek Noel Baba. Hatta bu biraz şöyle mi olsa? Arkadaşlar karar veremedim, siz seçin. Yara. Biri bu görünmez çıkan taktım. Ten rengimi çöl rengi yaptım. Bunu unutmamak için normal ayı ten rengi yaptım. Normal şık yaptım, böyle oldu. Hangisini söyleyin yorumlarda. Ben şu anda bununla takılacağım. Hangisinden takılayım da daha sonra bir şimdi söyleyin. Tabii ki de obimiz için buraya Molkova'nın artık bilmeyen yoktur. Yeni indiren hariç. Ya da hiç görmeyen ya da 20 ayı kurtarmak için gözükmüştür. Biri de hemen göstereyim ben size, hemen şöyle gideyim. Buradan çıkalım. Yani Ayı köyünde yeri bilmiyor değilsiniz. Kapitus ve Kapitus. Arkadaşlar niye bunun adı Kapitulas'a döndüğümü söyleyeyim mi? Bu Kapitus gözlerine bakın ve altın dişinin resmine, rengine. Onları gördünüz. Buraya geldiğinizde o üç şeydi. Bir de bıyığı var bunun. Yani bu erkek. Hah, Gizem. Bu ya bu küçük biri. Bu daha küçük lan. Lan. Her neyse. Bu zıppini yoktur. Ve şu yeri bilmeyen yoktur. O yerden böyle giderseniz bir mağara. Bu. Aa, dur. Arkadaşlar bir dakika, bir dakika. Oldu. Şurada bir kahve var. Böyle içeyim ben kahve. Cüp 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 cüp. Oy. Be. Piu. Yaptık. Allah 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 Allah. Ekrana çevirdim. Arkadaşlar sizin için bir altınımı elimde. Tamam. Çup çup çup. Kahveye bayıldım, bir anda içerek kaldım. Ben genelde çiçekleri öyle içerim ha. Hele kahvede. Çay genellikle sıcak diye yudum yudum içerim. Ha, kahvede de var da. Bobby'yi bitirmeye çalışacağım. Ben en fazla şu yerden şuraya atlamakta kaldım, ona şeyim kalmadı. Gördüğünüze göre ekranda ne yaptığımı gördünüz zaten. Ne yaptığımı görüyorsunuz şu anda videoda. Ben normalde zaten YouTube'u 4 yaşımda içsen. 1 milyon abone olacağız daha sonra arkadaşlar bizim ailemiz. Yani olacağına belli. 30 aboneye gittik. 9 abone de çok büyük bir sayı. O yüzden siz de abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Yani bir abone gelirse 5 artı 5 artı 5 artı 5 eşittir diye sorarım. O da toplam abone sayımı eder. Yani 30 aboneye girmemize kalmadı ki. Yani 28 aboneye de bize yüzünü yüzü göster falan diye bildirim alıyorsunuz. O 100 like mi 100 abone. Yani istiyorsanız bir videom var. Videomun altına yazmışsınız siz. Böyle. Abi 15 abonede yüzünü kamera aç. Daha evimizde kamera yok, tamam mı? Bir de onu 100 abone ve 100 like'da yapacağım. Anladınız mı? Şimdi.
Yani ben yüzümü falan gösteremem. Daha hele şu bir çocuğum. Okula bile gitmeye başlamadım arkadaşlar. 6 yaşındayım, okula bile gitmeye başlamadım. Anaokulundan başlamayacağım zaten. Ya üstümde de şurada çıkan bir ayıcık var ya, o çok güzel. Birinin kardeşi ya. Aklıma şimdi ayıcık derken. Arkadaşlar parkurun zorluğuna bakın. Normalde şöyle geçiyorlar. Tutunamadım. Bir, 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 bir. <laughs> Gerçekten çok güzeldi. Oğlum ben süper ayıya aşık mıyım? Burada Tinozon'da da o açık. Vallahi süper ayı. Animançıra dalmışım ben. Tabii o kanalı da çok izliyorum genellik olarak. Şu anda amacımız yani oyunu kazanmak değil arkadaşlar. Bu obby'yi bitirip olan büyük sırrı görmek. Zaten azdan eğer bitirebilirsek videonun başında verdiğim konuyu yapmayacağım. Yani 21 dakikadan uzun bile olabilir. 40 dakika olur mu lan bu obby'yi bitirir? Belki ben teker teker video video yüklerim. Yıllardır. En son bitiririm daha sonrası. Buraya geldik az önce, hatırlıyor musunuz? Bu videoda da sesim yok da sinir olurum. <laughs> La! Bayıldım. O neydi la?
<gasps> Bu obby gerçekten insanlardan sinir bozucu. Bu bir adam kaç yıl uğraştı acaba bu obby'yi yapmak için? Soruyorum abi. Ben sana soruyorum abi. Burayı bile izlediğim kanal yap. Abi Roblox'tan daha çok izleniyor Super Bear Adventure. Onu sık sık. <gasps> Oh. Uy, tamam. Gördünüz mü? Nefes nefeseydim. Artık dikkatli dikkatli hesaplayacağım. Böyle yapsam tekte çıkamam bak. Şimdi trenin şuradan. Heh. Şöyle yapsam. Kendimi riske daha da fazla atmak istemiyorum. Normal normal geçelim oyunu. Ne gerek var içlere? Arkadaşlar benim şarkımı izlesiniz mi? Şarkıyı. Şarkı yaptım. Psst. Hatta ben Brookhaven'ı oynuyordum. Dans ettim. Karakter dizdim. Çok küp. Bakın. Tam şurada bak. Beyaz. Tamam. Görüyor musun? Tamam. Bak. Buradaki küp. Ve atlamak. Büyük bir dert. Arkadaşlar. Azra. Azra. İnanıyor mu bana? Ben böyle geçerim. Azra, buna inanabiliyor musun Azra? Azra. Azra olsa videoyu ağlar. Arkadaşlar süper bir adventure'dayım. Şu anda parkurdayım. İnanamıyorum. Burayı ben yaparım da. Devamım nerede olacak? Abi. Eğer ölürsem devamını çekeceğim. Daha sonra. <gasps> Azra, yıllardır merak ettiğim ilk geyik burada. <gasps> Ne oluyor lan?
Allah! Ben çoğdayım. Ben çoklardayım. Ben çoğdayım da çok şaşkınım. Şu anda. Bu ne? Buradan nereye gideceğiz? Buradan nereye gideceğiz? Peki buradan nereye gideceğiz? Abi ben bunu nasıl yapacağım? Bir sinsiye geldiği için. Şu anda sinsiler kadarım. Sinsine ben de. Bunun gerisini hazırlanla yapacağım. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Hadi bay bay, çok heyecanlandım ya.